Tüm dostlara selamlar, saygılar. Herkese hayırlı cumalar olsun. Şöyle sizlere dışarıdan güzel bir İstanbul manzarası alalım. Bugün günlerden cuma, hava güneşli, az da olsa Boğaz manzarasını gören bir dairede çalışmamızı gerçekleştiriyoruz. Şöyle içeriye doğru geçiş yapalım bugün çalışmamızdan. Sizlere kısaca bir bahsedelim. Her zaman olduğu gibi. Bugün çalışma yaptığımız daire yeni, sıfır. Yani daha önce hiç kimse oturmamış. Lakin duvarlarda plastik boya olduğundan dolayı biz burada yine bir boya e, uygulaması yapacağız. Kirli boyanın tam silinebilir ve yıkanabilir boyasıyla. Burada tavan ve duvarlarımızı boyayacağız ve burayı da gün içinde müşterimize teslim etmeyi hedefliyoruz. Ee, kısaca şundan bahsedeyim. Ee, sevgili dostlar, bir günde boya sistemini hiç kimse tesadüfen tercih etmiyor. Araştırmasını iyi yapanlar veyahut da daha önce bizimle çalışanlar kesinlikle tercihi bir günde boya sistemi olmaktadır. Bu da ne kadar kaliteli, düzgün işler yaptığımızın bir göstergesidir. Her zaman olduğu gibi yine kapatma işlemimizi en iyi şekilde yaptıktan sonra ya Allah Bismillah deyip varsa duvarlarda ustanın yaptığı gibi e, tadilatlarımızı yapıp ve daha sonra boya uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Ortaya çıkacak çalışmayı sizlerle paylaşacağız. Herkese güzel bir gün diliyorum. Günün sonunda herkese tekrardan merhabalar. Bildiğiniz üzere bir günde bu sistem olarak çalışmalarımızın öncesi ve sonrası olarak siz değerli müşterilerimizle paylaşıyoruz. Bugün Beşiktaş tarafındaydık. Şöyle bitirmiş olduğumuz bir dairenin son görüntüsünü sizlerle paylaşmak adına ufak bir görüntü paylaşalım. Bugün çalışma yaptığımız daire iki artı bir boş bir daireydi. Tavanlar ve duvarlarımızı burada boyadık. Gördüğünüz üzere ortaya yine her zaman olduğu gibi pırıl pırıl bir çalışma ortaya çıkmıştır. Ee, burada filli boyanın dolu yirmi gri bir renk müşterimiz tercih etti. Kendilerine hayırlı olsun. Şöyle ufaktan diğer tarafları da görüntüsünü paylaşalım. Şöyle arkadaşlar, ne kadar düzgün, kaliteli, kaliteli işler yaptığımızı siz değerli takipçilerimizle görebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi çalışmalarımızın birçoğu müşterilerimizin birbirlerine olan tavsiyeleri üzerinde gerçekleştirilmektedir. Bunu burada tekrardan belirtelim.